Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, kanalımıza hoş geldiniz. 8-14 Haziran 2020 haftalık burç yorumunuza hemen geçiyorum. Sevgili İkizler Burcu, pazartesi ve salı kendi yeteneklerinize olan güveninizin artması sizi kim olduğunuzu ve nereye gittiğinizi anlatıyor olacak. Yüksek beklentileriniz varsa hedeflerinize ulaşmak için çok çalışmanız gereken veya çok fazla hazırlık yapmanız gereken bir süreç olacak ve bunlara hazır olduğunuzu görebileceksiniz. Detaylara daha fazla dikkat edecek ve tüm becerilerinizi ve kaynaklarınızı verimli bir şekilde kullandığınızdan emin olmanız gereken bir haftada sizleri bekliyor olacak. Bu kimseye bağlı olmanız gerekmediğini ve herhangi bir rekabet nedeniyle tehdit altında hissedeceğiniz başarı zamanı olabilecek. Bu yüzden kendinize çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. İşlerinize çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Çok daha programlı ve planlı bir şekilde çalışmanız gereken bir hafta olacak. Bunların yanı sıra çarşamba ve pazar günü sosyal veya aşk hayatınızda eğlenceli ve heyecan getirecek olan birçok aktiviteyle karşı karşıya gelebileceksiniz. Aşk doğanızı eşsiz bir moda stili olarak sizlere tezahür ediyor olabilecek ve yeteneklerinizi karşınızdaki insanları etkilemek adına veya yeni bir ilişkiye başladıysanız o insanı etkilemek adına kendinizi çok daha iyi bir şekilde ifade edebileceksiniz. Bu hafta çok daha ilginç ve istekli insanları kendinize çekebilirsiniz veya bazı konularda risk almayı isteyebileceksiniz. Bu yüzden biraz daha sabırlı bir şekilde hareket etmeniz veya yeni arkadaşlar edindiyseniz onlara güvenerek hareket etmek istediğiniz bir süreçte sizleri bekliyor olacak. İşler konusunda dengenizi mümkün olduğu şekilde iyi tutmanız sizler için daha önemli olabileceği gibi hatırı sayılır insanlarla çalışmak veya otoriter sahibi insanlarla birlikte hareket etmek sizler için çok daha iyi olabilecek.